Şöyle tutuyor.
Bak şimdi bak ama Nilgün hocama bakınca herkes kendini şey
Tüplerinizi bu şekilde hazırladınız.
Ne güzel.
Güzel yaptınız.
Az şuradan ödünç al artık bizden. Yani vermiyor.
Yani
Bir tüpü becerem de dur hocam doğru.
Sonra bunu yuvarlaya yuvarlaya elinde de yapabilirim. Yaptım ilkokul çocuklarıyla.
Böyle kalkacak bunlar zaten. Ama vallahi benimki daha başarılı oldu.
Kirliyse kaldıracak bunlar sonra.
Bakın burası sıkı oldu.
Evet. Bizden iyi yapıyorlar.
Yok ya.
Olmuyor.
Bak Havva yapamıyor işte mesela.
Ben tüpü koymayı öğreteyim.
Ne kadar ağızsızlar.
Şuraya girdiriyoruz.
Tüp yapmayı öğrendik de çiçek yapmayı.
Evet bak bir alttan bir üstten geçerek çok güzel ilerliyoruz.
Vallahi yapıyorum işte.
Tamam.
Şöyle. Evet. Çift örüyor. Evet. Çift örüyor. Çift örüyor.
Hocam şişiyor.
Hocamın kaybetmeyin çok kıymetli
Sakın ha.
Hayır öbür şişiyor.
o şişler ha.
Zormuş aşağıya.
Sen de tam tersini yap.
Ben çözdüm. Ama burayı serbest bırakın.
Bir sela yok, bir şey yok. Tövbe estağfurullah.
Tarihi e, Kurşunlu Han Medresesi'nde Şehzadeler Halk Eğitim Merkezi ve Şehzadeler Belediye'mizin açmış olduğu e, kursumuzda bugün ileri geri dönüşüm kursu dekoratif sepet örücülüğü yapıyoruz. Kullanmış olduğumuz malzeme ise tamamen atık malzemelerden oluşuyor. E, kullanmış olduğumuz atıl duruma e, gelmiş defterlerimizi, kitaplarımızı, gazete kağıtlarımızı, tost veya ambalaj kağıtlarımızı e, şişle kıvırarak sepetler haline getiriyoruz. Böylelikle hem atık olan kağıtlarımızı değerlendirmiş hem de e, dekoratif aksesuarlar haline getirdiğimiz bu kağıtlardan yapmış olduğumuz sepetlerimizi satılacak metalara döndürüyoruz. Kursumuz üç yüz yirmi saatten oluşuyor. E, modülümüz üç yüz yirmi saat. Günlük olarak sekiz saat üzerinden planlanmış olan kursumuza yirmi iki kursiyerimiz katılmakta. Gün içerisinde kadınlarımız burada hobi, sanat e, ve el sanatlarına dayalı olan kurslarımızda e, üretim yapıyorlar. Yeni bir meslek dalını öğreniyorlar. Elimde gördüğünüz gibi A dört kağıtlarını dörde keserek, şişle kıvırarak ve tutkalla yapıştırmayla tüp haline getirdiğimiz malzemeyi sepet örme teknikleriyle ama sepet malzemesi kullanmadan kağıtla yapıyoruz. Bu üç malzeme birleştirildikten sonra kumaş boyası veya ahşap tepsilerde kullandığımız akrilik boyalarla boyama, boyayarak verniklediğimizde çok sağlam, önümüze yıllarca kullanabileceğimiz malzemeler haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi kağıtlarımız aynı dışarıda satılan e, kargıyla, rattanla veyahut kauçuk e, mısır kapçıklarıyla yapılan e, sepetlerin aynısı. Bu kağıtla yapılmış hali. Biz e, tüm atık kağıtlarımızı sepetlere dönüştürerek kınalarda kullanılan e, sepetler, hediyelik içine eşya koyulabiliyor. E, Çeyizlerde kullanılan sepetlere döndürüyorlar, abajurlara döndürüyorlar. E, her türlü e, dekoratif aksesuarlar haline getirip evlerinde rahatça kullanabilecekleri sepetler şekline getiriyoruz. Sanıyorum oluşturulacak olan sergilerde, işte mesir şenliklerinde ya da e, sanat sokağı e, gibi oluşturulması planlanan bu sokaklarda kursiyerlerimizin ve bu ürünleri satışa sunup ekonomik girdi olarak kazanmak isteyen tüm e, kursiyerlerimiz bu so, e, oluşturacak olan e, projede yer alıp bu ürünlerini satabilecekler. Aile bütçelerine katkı sağlayarak e, daha değişik e, ürünler çıkararak para kazanacaklar.
Hobi olarak başladım kağıt işine. Çok zevkli gidiyor. Salonuma vazo yapıyorum. beş kilo kadar atık A dört kağıdı kullandım. Boyu bir buçuk, bir altmış kadar yapmayı düşünüyorum. dört aydan beri. Ya her gün yapmıyorum. Arada kursa geldiğimde haftada bir gün yapıyorum. Bittikten sonra satmayı düşünmüyorum. Bunu zevkle kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü çok emek verdim.
Ben bir an önce falan bitireceğim. Sepet yap, sepetimi de bitireyim.
Şey kursla ilgili çekim yapıyorlar Nilgün Hoca'nın orada da.
Altı bırakacaksın, düdüklüyü suyunu indireceksin. yirmi dakika olacak.
Kursa iki ay oldu başlayalı. Geri dönüşüm kağıttı, gazeteydi. Onlardan işte sepetti, vazoydu. Ee, düşünebileceğiniz her şey evde kullanılabilecek düzeye getirilebiliyor. Daha sonradan bunların üstüne boya atılıp istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Beyaz, krem, kahve, her renkten bence çok güzel. Yaptıkları kağıtlı gazeteyi de evde işte çocukların test kitaplarını kullandıkları, aklınıza gelecek evde kağıt parçası hiçbir şey kalmıyor. Yani çöpe gitmiyor. Ağaçtan sonra dönüşüm tekrardan kullanılıyor.
Şu yaz yaz parçası.